Bir çocuk taş topluyordu. Aniden bir kız onun yanına geldi ve sordu. Bu adresi bana tarif edebilir misin? Çocuk cevap verdi. Satakshi, sen burada. Kız sözünü kesti. Sen yolda taş topluyorsun. Çocuk dedi ki, sen burada ne yapıyorsun? Kız cevapladı. Ben sadece yürüyüşe çıkmıştım ama sen daha önce de yoldaydın, bugün de yoldasın. Kızın erkek arkadaşı gelip sorar. Bu kim? Kız cevap verir. Bu benim eski erkek arkadaşımdı ama ben onu terk ettim. Yoksa bugün ben de onunla yolda olurdum. Her gün bana derdi ki, sana büyük arabalar alacağım, tüm isteklerini yerine getireceğim. Bilmiyorum bana neden bu kadar hayal gösterirdi. Çocuk dedi, git buradan. Seninle tartışmak istemiyorum. Kız dedi, babanın yolu mu burası? Ben istediğim yerde durabilirim. Çocuk dedi, Satakshi, sen hala değişmemişsin. Aynı kibir, aynı gurur. Kız dedi, ben çok iyi bir şirkette müdürüm. Sana iyi maaşla bir iş ayarlayabilirim. Eğitimin tamamlanmamış olsa da sorun değil, bizde hademe pozisyonu boş. Çocuk dedi, bırak işimi yapayım. Kız dedi, topla. Zaten bu işinde seni kim rahatsız eder ki? Şurada duran taşı da al. Çocuk, kız arkadaşına döner ve der, haydi biz gidelim. Kız şaşkınlıkla sorar, o neden bu arabaya biniyor? Aniden başka bir çocuk gelir ve der, çünkü bu araba onun. Sen uzun süredir onu küçük düşürüyordun ama o bu şehrin çok büyük bir iş adamı. Kızın erkek arkadaşı sorar, ama o neden yoldan taş topluyordu? Diğer çocuk cevap verir, kısa süre önce babası bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Yolda duran bir taş yüzünden. Bu yüzden yolda ne zaman taş görse onu alır. Kız tekrar çocuğun yanına gelir ve der, üzgünüm, hata yaptım. Çocuk der, anne babasını kaybettikten sonra yaşanan acıyı benden başka kimse bilemez. Sen bugün hayatında mutluysan aynı şekilde mutlu kal. Ama lütfen herkesi bu kadar küçük düşürme. Tamam, ben gidiyorum.